Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ağustos ayı ilk haftası hangi burçları neler bekliyor onlara bakalım mı? Sırada yengeç, akrep, balık su grupları, güneş burcu yengeç, akrep, balık olanlar ve yükselen grubu, yükselen burcu yengeç, akrep, balık olanlar. Videom sizler için. Lütfen dileklerinizi dileyin. Bu sizin için bir mesaj olsun. Bu bir tesadüf olamaz. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kabul edin. Bakalım yengeç, akrep, balık burçları neler oluyor? Evet, yenge hassas, kendilerinin iç dünyaları olan, her şeyi bir dengede bir güzellikte tutmak isteyen yengeç, akrep, balık, romantik aşk insanları. Sanki aşk hayatımız artık oldukça güzel görünüyor. Güneşli günler görüyorum. O çatışmalar, kavgalar çok geride kalmış. Biz bakın kısmetimiz, muradımız yola çıkmış. Bizi bekliyor çok güzel evlilikler, yuvalar, kutlamalar, birliktelikler, aşklar, yeni başlangıçlar görüyorum. Çok güzel bakın yeni ilişkiler bu hafta söz konusu olabilir. İlişkilerde iyiye gidilen ilişkilerde de ciddi adımlar söz konusu olabilir. Çünkü çok güçlü bir bağ var sevgi ve aşkta su gruplarının üzerinde. Peki Ağustos'un ilk haftası yengeç, akrep, balık iş hayatımız nasıl olacak? Bakalım mı? Sanki iş hayatında bakın su grupları biraz üzgün, istediklerine ulaşamamış gibiler. Ama biraz daha vakitiniz var. Siz kararlı olun. Bakın siz koltuğunuzda oturup işinizi yapmaya devam edin. Çünkü para enerjisi ve gücü Allah tarafından size de gelecek. Bakın sizin ayağınızı kaydırmak isteyen negatif insanlar, rakipleriniz tamamen artık kendi yoluna gidecek. Siz bu düşüncelerinizin sonunda çok iyi yerlere geleceksiniz. Bakın kısmetiniz, balığınız yolda. Peki sağlığımız? Sağlığımız da gayet iyi. Sanki bayağı bir şey yol kat etmişiz. Yeni güzel kararlar almışız. Sağlıklı yaşamak adına huzur ve dengedeyiz. Stres olmuyoruz. Güzel dinlenmeli, kendimize vakit ayırmalı günler görüyorum. Hoşça kalın. Yengeç, akrep, balık burçları, sağlıcakla kalın, aşkla kalın. YouTube kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.